Şimdi öyle olunca tabii ben de kendimi geri çektim. Bak dedim gülüm, senle ben taban tabana zıt insanlarız dedim. iOS'tan Android gibiyik. Windows'tan Linux gibiyik. Ne bileyim, kripto parayla sikke gibiyik dedim. Tamam, unutulmaz bir gece geçirdik. Saatlerce tavşanlar gibi seviştik filan ama daha fazlası olamayık dedim. Bu ellerini suratına kapattı, başladı mı ağlamaya? Kendini yerden yere vuruyor. Kız dedim dur ne yapıyorsun sen filan? Höt dedi, dokunma bana, çek o pis ellerini üzerimden filan dedi. Ben de kalktım yataktan o öfkeyle. Saniyeler içinde üstümü giyindim, çıktım odadan. Onunla mı uğraşacağım kardeş? Neyse asansörü çağırdım, dama çıktım. Helikoptere bindim.
Hella hella.
Tor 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 çalıştırdım. Bastım gittim Kremlin Sarayı'na. Helikopteri teslim ettim. Dedim benim acil Adana'ya dönmem lazım. Viloş'a selamlarımı söylersiniz dedim. Vladimir'e Viloş derim ben hep.
Yok ya.
Neyse döndüm geldim. O gün bugündür de Moskova'ya gitmedim. Bu da böyle bir anekdot. Evet. Sen kimsin?
Ben Mahmut abi.
Sen tanıyorum amına koyayım. Sen kimsin?
Ben Kürşat.
Videoda bunu yamuk yumuk eden sendin değil mi?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi ben size ağırlıklı olarak YouTube mecrasıyla ilgili şaşırtıcı bir çalışma yaptım. Komedi ve eğlence temaları üzerine giderek inovatif içerikler tasarladım.
Hella hella.
Mükemmel bir yol haritası çizdim. Eksiksiz bir şekilde uygularsanız birkaç hafta içinde adeta adamdan düşercesine bir anda Türkiye'nin gündemine dalacaksınız.
Yok ya.
Sayılı fenomenlerden biri olacaksınız. Sonrasında influencer marketing çalışmaları yapacak. Onun için ayrıca görüşür, yüksek verimli bir toplantı yaparız zaten. Bak şurada bir tane flash disk var, al bakayım onu.
Bu mu abi?
He, onun içinde step by step yapmanız gerekenler var. Projelerle ilgili bilgiler, örnekler, tutorial'lar filan her şey orada. Tek hücreli bir terliksi hayvanın bile rahatlıkla anlayabileceği düzeyde tasarladım. Ama yine de takıldığım bir yer olursa beni aramaktan çekinme.
Abi çok sağ ol. Vallahi büyük adamsın.
Önemli değil. Sen de hiç gerek olmamasına karşın sevdiğimiz bir kardeşimizsin.
O zaman biz kalkalım mı?
Kafanıza göre zamanınız varsa oturun. Birkaç ilham verici hikaye daha anlatayım.
Evet oturalım.
Ne gereği var ya? Gidelim.
Yani biz daha fazla rahatsız etmeyelim abi seni.
Ya siktirin gidin o zaman.
Ne kadar samimi bir insan. Saygı duyuyorum hocam. Evet.
Ya he he.